Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. Şöyle kıralım. Hayır. Çok zor. Hmm. Çıtır bunlardan yapacağım. Şu an arkadaşlar hiçbir şeyim yok. O yüzden ben fakir evi yapacağım. Yapacağım. Şöyle şuraları kazalım. Çatıyı bunlardan yapacağım. Duvarlarını da bu elimdekilerden yapacağım. Yani kumla. Böyle kaz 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 kaz. Hadi. Bayağı gerekiyor arkadaşlar. Bayağı bir şey gerekiyor bana. Kır bunu. Yani şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar bu arada kanalıma alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ay beğenin bir de. Ay bunu koydum. Ay. Nerede o koyun mu? Gel lan sen. Öldü. Aa kendisi yürüyor. Oyun bug'a girdi. Bak. Hep oyun bug'a girdi. Arkadaşlar oyundan mı atacak?
Canınız güzel bir burger mi çekti?
Arkadaşlar reklam oluyor bu.
O zaman Yemek Sepeti'ne girin. Semtinizin en iyi burgercilerini tabii ki Yemek Sepeti bilir.
Ya gitme ya.
Yemek Sepeti ile her gün on binlerce kullanıcının verdiği restoran puanlarını gör ve kolayca sipariş ver.
Şu ya. Ya git. Git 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 git. Git git. Hı hı. Ya git ya git. Arkadaşlar bu oyun bozuk resmen ya. Oyunda değil, oyun değil de başka diyelim. Ben evime gideceğim da o koyun nerede o koyun? Gel lan hadi. Allah böyle şey olur. Nerede evimi yapsam arkadaşlar? Allah. Yerim.
Nerede ev yapsam arkadaşlar? Durun arkadaşlar. Şu sarmaşıklardan çıkacağım. Ve çıkayım şu sarmaşıklardan. Ağacın üstüne. Hadi. Hadi çık. Hadi buradan buraya. Aa! Düştüm. Şimdi düştüm. Aa, düşüyorum. Ha, neredeyim ben? Ha, buradayım. Nerede? Bir yer yok mu ya? Nerede ev yapabilirim? Aklım karıştı ha. Ha, şurada ev yapabilirim. Şurada lama koyayım. Koy koy koy. Koy koy. Tamam. Şuraya da şöyle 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 şöyle. Burası kapı olacak. Şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. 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 Şöyle şöyle. Havını kır. Hemen. İşte bu. Tamam. Tamamdır. Allah. Arkadaşlar. Aa, düşüyordu doğru. Ay. Kır düşüyordu doğru. Unutmuşum onu. Aa, düştü yine. Ee, ben ne yapacağım? Başka kumum da kalmadı. Topla şuradan. Hemen de bitti kumum ya. Az toplamışım. Alalım. Alalım alalım alalım. Al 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 al. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok zorlanıyorum. Yani siz zorlanmazsınız da ben zorlanıyorum. Arkadaşlar ya ne oluyor be? Git şuradan be. Yeter oldu ya. Yeter oldu.
You know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Evet.
When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah.
Delireceğim. Ya bir git, oynamayacağım işte, git. Oynamayacağım, git. Allah'ım yarabbim ya. Döveceğim bak hadi. Bak döveceğim hadi bak.
Al oynuyorum. Al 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 al. Al ne oldu, oynuyorum. Al al al. Al ne oldu? Al oynuyorum, ne oldu? Al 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 al. Al ne oldu? Hadi git be. Ya. Öf, ben bunu ne yapacağım ya? Ya oynamayacağım yeter. Arkadaşlar. Yani, aa! Aa, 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 aa. Ya git ya. Arkadaşlar ben bunu baştan başlatmam gerekiyor. Ha Brawl Stars değildi arkadaşlar. Ay bu da değildi. Ah. Yanında be. E gitsene. Gel. Bir şey oldu. Bir şey oldu, girmiyor. Ha tamam. Tamam bir şey oldu arkadaşlar, girmiyor. Gelmiyor. Yani ama yani böyle olabilir. Böyle olabilir. Aa! Bazılarının bazılarının olmayabilir ama benim olabiliyor. Öyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Yarın yine çekeceğim. Hadi bay bay.